Rica ediyorum hepinizden. Yani size size özel yani ben bu sunumları yaptım. Ee, adaletli olalım. Sunumlarımı, size hizmetlerimi göz önünde bulunduralım. Yani ben bugün ne yaptımsa sizin için yaptım. Kendime puan kazanmak için değil, siz benim misafirim olduğunuz için, sizi güzel karşılamak için yaptım hepsini. Yani onu nazara alıp puanlama yapsanız çok sevinirim.
Evet, gelinimiz de söylemek istediklerini söyledikten sonra buyurun şimdi puana geçelim. Yazabilirsiniz Fergane için düşündüğünüz puanları. Buyurun. İki gündür verdiğiniz puanları veremezsiniz. Eksik yoktu menüde. Onun için üçten başlamak durumundasınız. Buyurun yazın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on puanlar arasından kullanmadıklarınızdan daha evvel hiçbir gelinimize vermediğiniz puanlardan birini Fergane için yazacaksınız. Buyurun. Evet. Lütfen kimse kimseye bakmasın yazarken. Hakkaniyetli ve adilane puanlar bekliyoruz. Her gün dediğim gibi. Herkes yazdı sanırım. Herkes emin mi puanından? Puanlarla ilgili lütfen sonradan o ona baktı, o ona şey yaptı lafları gelmesin.
Ben değiştirebilir miyim açmadan? Evet.
Değiştireceksiniz.
Açmadık daha.
E, tabii değiştirebilirsiniz. Eğer değiştirdiğin duruyorsa karışıklık olmasın. İkisini de elinle sil.
Tamam, sildim, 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 sildim.
Son kararını yaz Gülsüm Hanım. Karman çorman bir şey olmasın.
Diva karman çorman yazar mı?
Yok. <laughs>
Bakalım Nermin Hanım'dan gelecek. Haftanın ortasında ilk puan. Buyurun Nermin Hanım, açın tam karşıya ve yüksek sesle.
Benim puanım beş.
Beş mi?
Evet.
Aa.
Neden beş?
E, salatayı beğendim dedim.
Lütfen ya.
E,
Aha. Şimdi Allah aşkına.
çorbayı bir de tatlıyı. Tatlıyı da zaten çok pişmiş dedim kabağına.
Aa.
Üçünü beğendim.
Zaten öyle oldu.
E, salatayı, gavurdağ salatası, çorbası, triti de güzel dediniz.
Çorba, salata, triti o ekmekleri kuru dedim.
Ha, ekmek kuru diye puan mı kırdınız?
Ekmek kuru diye. Tuzsuz dedim.
Ama şimdi Allah aşkına sizin gelinin masasıyla, yemeğiyle bu aynı mı?
Tuzsuz dedim.
Allah aşkına ne olur lütfen, lütfen doğru söylüyor.
Ama benim gelin masası da güzeldi ama.
Benim gelinimin sizden beklentisi sekiz dokuz biliyor musun? Çünkü bu cürüne emek verdi burada.
Olabilir ama beğenmediklerim de oldu içinde.
Bu cür şovlar yaptı, bu cür sizin... Neyse.
E, kendi vicdanınız bilir. Ekranlar karşısında bu kadar insanlar izleyecek.
Çok düşük.
Onlar da bana puanlarını verecek.
Çok düşük.
Yani.
Yanlış bir puan verdiniz Nermin Hanım.
Hayırlısı.
Sen de mi beş vermiştin yoksa Saadet Hanım'ın geline?
Ma
Evet.
Ha, ondan.
Ondan.
Ama öyle olmaması lazım diye defalarca söylüyorum ama hep gene aynı şeyler oluyor. Bakalım Ayşe Hanım'dan kaç puan gelecek?
Kendileri bilir.
Buyurun Ayşe Hanım, siz de paylaşın verdiğiniz puanı lütfen.
Yedi.
Teşekkürler.
Kapatabilirsiniz. Güzel bir puan Fergane bence.
Teşekkürler. Güzel.
Bilmiyorum beklentilerini karşılayabiliyor mu ama.
Karşılıyor. En, en düşük beklediğim yedi idi zaten. Yine de teşekkürler.
Eh, en düşüğünü mü verdim?
Yani benim beklentim altı yedi düşük olarak, yani e, benim beklentim yüksek olarak dokuz.
Ama beşten sonra herhalde
E, düşüklerde altı yedi idi. yedi yedi sınır oydu. O yüzden. Ama
Bir sen ha,
Eline,
yine de teşekkürler.
teşekkür ederiz.
E,
Yani
eline sağlık.
hanımefendiye baktığımızda siz daha insaflısınız.
afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Ben de insaflıyım ama bu e, Ayşe Hanım yarın günü olduğu için bence gününü oynuyor.
İnsaflı olsanız yani o puan.
Misafirlerimizin bu şekilde söyleyeceğini tahmin ediyorum. Kalem elime aldım. Sofranın hakkını verirken böyle yarın gününü oynayacak diyeceklerini biliyordum. Ama güzel şeyler tattık. Bu bugün üçüncü gün en güzel masaydı.
yani.
Şimdi bunlar e, hanımefendiler burada olmasa da aynı şeyi söyler.
Acaba rakip mi gördüler de düşük tuttular puanları?
On, onunla kendi düşünceleri bilemeyeceğim.
Evet. Peki. Şimdi de Gülsüm Hanım Diva'dan bir puan geliyor. Puanını değiştirmişti. Bakalım kaçken kaç yapmış. Ve de bir e, jest yapmışlar kendilerine Diva Hanım'ın.
Evet. Aynen. Annem söz vermişti o yüzden.
Evet öyle dedi kendisi de.
Erkek Fatma sözünün üzerinde durdu.
Bana jest yapılırsa, bana divalığımı hissettiren olsa fazladan bir puan veririm demişti. Bakalım vermiş mi vermemiş mi göreceğiz.
Bakalım.
Biraz çekinerek açtırıyorum çünkü bugün koltukta annen dedi ki sen marketteyken eğer dedi bu sürprizimize, jestimize karşılık o puanı vermezse dedi, bakalım vermiş mi?
Ah. Ya.
Buyurun Gülsüm Hanım.
Bakalım.
Kaçken kaç yapmış?
Benim puanım dört.
Aa!
Aa.
Ben dokuz vermiştim size. Dur önce beni dinle. Ben dok- Neden diyeceksin?
dokuzu dörde mi düşürdünüz?
Bunu kaç? seksen milyon seyredecek bu
Zaten.
Tekrar seksene mi indik?
programa.
doksandır masanın başında.
doksan, tamam özür dilerim. doksan milyon seyredecek. Dün kayınvalideniz, tamam mı? İnatla benden, ben pazartesi gününden beri, programın başından beri diyorum ki ben, dinle canım sonra yorumunu yaparsın.
Pes.
Ben Zuhal Hanım'ın yanında oturacağım. Zuhal Hanım'ın yanında oturacağım diyorum.
Bahane.
Dün rica ettiğim halde Zuhal Hanım bir saniye,
Bir dakika.
Bir saniye, siz şimdi orada dün oturamadınız diye mi puan kırdınız?
bir saniye. A- ondan alakası yok.
Böyle bir saçmalık olamaz.
Hayır, ondan hiç alakası yok.
doksan milyon.
E niye bunu söylüyorsunuz?
Söylüyorum, dur açıklama yapıyorum.
Ya.
Bitmedi sözüm Zuhal Hanım.
Yok yok.
Zuhal Hanım hiç
Ya sizi
Hayır,
açıklama yapmanızı
Zuhal Hanım.
sizinle, Zuhal Hanım'la, Zuhal Hanım'la hiçbir alakası
istemiyorum lütfen. Olur mu?
Peki niye
yok.
Hiç
dokuzu dörde
Beni,
istemiyorum yani.
indirdiniz?
hayır beni göm, beni dün gömdünüz, beni dün gömdünüz, tamam mı?
Hiç açıklama yapmanızı istemiyorum, bu kadar basit. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben doksan yaş, ben doksan yaşındayım diye.
Şu an var ya, şu an var ya, oynamayın. Oynamayın.
Hayır, espri yaptı.
Bitti.
Şimdi siz dokuzu dörde espri
E,
Hanımefendi,
yaptı diye mi?
Ben
alakası yok.
siz yani benim yemeklerim dokuz olduğu için siz bana...
yok, kusura bakmayın, bunu bütün seksen milyon seyredecek, diyecek ki kadına bak kadına, divayım diva, divayım diva, ne yapacağım?
Zuhal Hanım ya kusura bakmayın, dinlemek istemiyorum lütfen. Lütfen, hiç dinlemek istemiyorum.
Masaya vurmayın.
Hayır söyle divayım diva, dinleydin.
Ya bir saniye şimdi Gülsüm Hanım.
Yo yo bu divalığın yani...
Lütfen, tamam ben buna hak.
Bak şakalaşıyoruz, eğleniyoruz, her şey bir tarafa ama ben bu açıklamayı kabul etmiyorum.
Tamam ama ben
Eğer bu yüzden dokuzu dört yaptıysan çok büyük hata yapmışsın.
yani ben çok da yemeklerini yan dedim ya, yağlı
Tamam.
Peki niye ilk dokuz
olanlara yağlı dedim.
Tamam.
yazmıştın?
Ya Üçüncü günü yarışıyoruz.
Aha.
O
O cuma
Hanımefendi,
masaların içinde en güzeli bu masaydı.
günü kendini kontrol aldı biliyor musun?
En güzeli buydu ama en düşüğü verdiniz.
Zuhal Hanım,
Düne
Zuhal Hanım.
hanım,
altı bugüne dört mü layık gördünüz?
Zuhal Hanım kendini kontrol aldı. Cuma gününe kendine yatırım yaptı ama göremeyecek onu.
Zuhal Hanım, hanımefendi verdiği e, puanı bile tasnifini sağlayamıyor.
Cuma günü o puan almayacak. Ben söylüyorum.
Verdiği puana bile kendisi yorum yapamıyor.
Beğenmir, evet altı.
Yani dokuzdan dörde düşmek ne demek?
Ay.
Yani
Ne yapsın
Ya sen neden bana yor...
kendiniz zaten söylüyorsunuz.
ya, ya ne yapsın seni kendine şey gördü ama farkında değil ki kendi kuyusunu kendi kazdı yani.
Do- doksan milyon
Kayınvaliden yaktı seni.
bir te, bir yok bir kere bir yok
Kayınvaliden beni ezdi geçti.
Hiç kusura bakma,
bir bir yok siz
Heh, kimse
kayınvalidesiyle hiç
de yok bir
benim
alakası yoktu.
kere
kilomla alay edemez.
Ben se
Kimse benim ki ben ben dört verdim.
bir bir dakika bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam, uzatmaya gerek yok canım.
Yok bir kere
Ben
uzatmaya gerek yok.
yok bir
Hiç
dört verdim.
kere ben
Bitti.
yorum da istemem.
sö- söyleyeyim.
Tamam.
Benim kayınvalidemle sizin aranızda sorun olabilir. O benim masama, benim yemeklerimde onu
Tamam.
Ali görür.
hiçbir yani olmaz ki.
Yani ne alakası var? Bir de dün yapılan şeyi bugün espri dediniz, güldünüz.
Yok, espri değildi.
Şimdi bu böyle bir argüman olabilir mi ya?
Hayır Zuhal Hanım, espri değildi. Ne demek kimse benim benim yaşımdan mı alay edecek?
Ama bir saniye, Fergane ile ne ala? Bir saniye bir şey söyleyeceğim. İyi de yani dün geçmiş bir diyalog bir. Artık bugün olmuş, ertesi günü. Onun yemekleri ne alakası var kayınvalidesinin söylediğiyle onun yemekleri. Bir de dokuzdan dörde hayretler içerisindeyim. Hani beşi dört yaparsın, altıyı bilmem neyi de dokuzu dörde indirmek nasıl bir çelişki?
Oynadı.
Kendi içinde çelişiyorsun Diva Hanım.
Oyun güzel de oynadı yani.
Bazen çelişebiliyorum. Ben de insanım neticede Zuhal Hanım.
Tamam, çalış çalış.
Yanlış, maalesef hiç olmayacak puanlar gördük. Gerçekten de bir tutarsızlık var. İnanılır gibi değil. Son puan gelecek Emine Hanım'dan. Buyurun Emine Hanım, son puan da sizden geliyor.
Benim puanım üç.
Aa!
İyi. Zaten anlaşmışlar.
Hiç kimseden anlaşmamışım, yüzleşirim de.
Ben tamam.
Ha.
Dört puan vermişim geline, getirmiş üç, olmamış geline dört verdim, olmuş geline üç puan verdim.
Ne yaptın Emine Hanım ya?
Ben oturmam ya.
Yapacak bir şey yok.
Boş ver ya.
Anne.
Zuhal Hanım.
Ne yaptın Emine Hanım? Nasıl üç verirsin?
Zuhal Hanım, ben bir dondurmasını beğendim, bir de elverini beğendim, başka bir şeyi beğenmedim.
Aa!
O yarın diva yok ha, di, divanın D'si olamayacak yarın. Yarın masada onu konuşturmayacağım belə. Hə, ötekinin düdüyünü de bilən ne yapacağım göreceksiniz. Yarın ola hayır ola.
Benim bağıra bağıra bir oldu. Bak biz misafiriyiz.
Ferqanə, hiç muhatap olmursan, muhatap olmursun, Allah razı olsun, teşekkür ederim, getdik.
Kendi herkese bağırıyor, çağırıyor. Biz misafir gelmişik. Benim yanıma misafir gelen hoş geldi, safa
Ama
Zuhal Hanım var ya, Zuhal Hanım var ya, her
geldi. Ben öyle sesimi son lafımı yapmam.
Emine Hanım, Emine Hanım şimdi dün seni yerden yere vurdu, öyle yaptı ama biz yemeklere o sadece
şeyi Allah görür, bitti. Heh.
Çok yanlış. Düşünce biçiminiz yanlış,
ha evet.
Seni yerden
söylemleriniz yanlış,
Hayır, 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 hayır.
yere vurdum, ne dedim?
puanlarınız hepinizin yanlış.
Kız ne, yerden buraya yere vurdum, sana ne dedim?
Bir tek Ayşe Hanım'ın doğru.
Dedim ki
Bak şimdi.
Tamam Saadet Hanım, Saadet Hanım.
gelinin sivri dilli mi, terbiyesiz mi, yemekleri
Saadet
İlk gir,
mi değildi.
Hanım, Saadet Hanım.
bak, bak hele.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Anne yeter.
Dün böyle yaptı çıxarkən, biliyor musun? Bunu da böyle yola verdik. Bu, bu da e, emin ol elə bilməz.
Eğer ben öyle bir şey yaptıysam üç ya...
Ben duymadım, duymadım.
Ekmek var mı? Ekmek var mı?
Anne yeter.
Bak kapıdan çıxanda dedi ki,
Sen zaten birinci boş...
Çünkü o ben öyle bir şey
bunu da böyle gönderdik.
Sen demek ki bir, geçen sene birinci olduğun için oyları topladın.
yapmadım. Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
Evet, Saadet Hanım çok sinirlendiniz. Şu an aynı ortamda olmanız çok sağlıksız. Onun için Saadet Hanım'ı dışarı aldık. Herkes lütfen bugün evine gitsin. Bir kez daha düşünsün yaptıklarını, söylediklerini. Yarın o şekilde gelmenizi rica edeceğim.
Ama
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zuhal Hanım.
Kusura bakmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.